Merhaba arkadaşlar, oradan buradan bilgilere hoş geldiniz. Bugün sizlere küçük buzul çağından ve kıtlıktan bahsedeceğim. Bu konuyu seçme nedenim insanların iklim değişikliğinin çok da bilincinde olmadığını düşünüyorum. Aslında akademisyenler televizyonlara çıkıp anlatmaya çalışıyor ama akademisyenleri dinleme kültürümüz olmadığı için bir haberiz. Konumuza geri dönersek iklim bir yerin uzun süreli meteorolojik koşulların tamamını kapsıyor. İklim değişikliği insan faktörü mü sağlıyor derseniz yetersiz bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. Çünkü iklim değişikliğini tetikleyen bir sürü faktör var. Büyük faktörlü olanlar ise eksen sapması, eksen eğikliği ve eksen yalpalaması. Ama bunları başka podcastlerimde anlatmayı düşünüyorum. O yüzden küçük buzul çağını anlatmaya geçelim. Küçük buzul çağı aslında orta çağ iklimsel anomalisi, yani sıcak döneminden sonra gelen soğuma dönemidir. O yüzden ilk sıcak dönemden bahsetmek istiyorum. Şimdi dokuz yüz elli ve bin iki yüz elli yılları arasında Avrupa'da sıcaklık artıyor. Ne kadar derseniz araştırmalara göre günümüz değerlerinden sıfır bir sıfır iki derece düşük veya yüksekmiş diyorlar. Ama Doktor Rafael Newcomen'e göre verilerden ve geçtiğimiz iki bin yıllık süreyi yeniden oluşturduğumuz iklimsel koşullarından yola çıkarak ısınma oranının hesaplanan doğal ısınma oranlarını açıkça geçtiğini gördük. Bu da günümüzdeki olağan dışı ısınmayı açıklamanın bir başka yolu demiş. Bir de o zamanlar Orta Çağ sıcak döneminde meydana gelen belirgin sıcaklık artışları dünyanın yüz ölçümünün yüzde kırkında gerçekleşmiş ama şu an dünyanın yüzde doksan sekizinden fazlasında hissedildiğini de belirtilmiş. Yani çok vahim bir durumdayız. Orta Çağ'da iklim krizine girenler ise İskandinavya, Kuzey Avrupa, Büyük Britanya'nın dahil olduğu geniş bir coğrafya. İklimin elverişli bir döneme girdiğini ilk anlayanlar Vikingler olmuş. Nasıl derseniz Kuzey Deniz buzullarının çözülmesiyle Grönland ve İzlanda'ya yelken açmışlar ve oraya yerleşmişler. Aslında Kuzey Avrupa'ya göç başlamış. Çünkü havanın ısınmasıyla buzla kaplı toprak örtüsü ortaya çıkmaya başlıyor. Çiçekler açıyor, hayvanların ot yemesi için uygun bir hale geliyor her yer. Tarım canlanıyor. E böyle her şey yolunda giderken dünyada neler olur? Tabii ki de nüfus patlaması yaşanır. Düşünün, Danimarka'nın nüfusu sekiz yüz elli binden bir buçuk milyona çıkıyor. Fransa'nın nüfusu altı nokta iki milyondan yirmi milyona çıkıyor. Avrupa'nın genel nüfus tahminleri ise bin yılında kırk iki milyon iken bin üç yüz yılında yetmiş üç milyonu geçtiği öngörülüyor. E tamam, nüfus da arttı. Şimdi ne olacak? Tabii ki de insanların karnını doyurmak için tarım alanlarına ihtiyaç doğacak. Sonra yerleşim yeri sıkıntıları başlayacak ve bunun sonucunda ormanlarımız feda edilmeye başlayacak. Bunun kışı da var. Isınmak için artık gene ormanlar kullanılacak ve gerçekten de ormanları hızla tüketmişler. Bazı araştırmacılar şöyle demiş: kara veba olmasaydı Avrupa büyük bir çölleşme yaşayacağını belirtmişler. Kara veba demişken bu podcast'imde kara vebadan bahsetmeyeceğim ama o dönem ormansızlaştırmaya bağlı yerlerde sıtma görülmüş ve bu hastalıkla uğraşmışlar. Şimdi Orta Çağ sıcak dönemi böyleydi. Şimdi geçelim Küçük Buzul devrine. Orta Çağ'ın sonlarına doğru iklim yani bin üç yüzlerden itibaren soğumaya başlamış ve bin sekiz yüz elliye kadar sürmüş. Özellikle Kuzey Atlantik bölgesini soğutma dönemiymiş. Ama Kuzey Atlantik'ten gelip İngiliz adaları üzerinden geçen nemli hava dalgası Avrupa'nın kuzeybatısını tesir altına alıyor ve hiç görülmemiş bir şekilde sıcaklık düşüyor. Akabinde şiddetli fırtınalar, sağanak yağmurlar oluyor. William Jordan'ın kitabında yazdıklarına göre ise üç yıl boyunca devam eden yüksek derece bir yağmur yağışından bahsediyor. Batı'da hiç durmadan yüz elli gün boyunca yağmur yağmış. William Jordan'ın bahsettiği olay büyük kıtlık olayı. Kıtlığı anlatmadan önce sırayla gidelim istiyorum. Şimdi asıl soru küçük buzul çağı ne zaman başladı? Bilinmiyor ama şöyle teoriler var. İlk tarih bin iki yüz elli yedideki olay Samalas yanardağın patlaması. Öyle kötü bir patlama yaşanmış ki Endonezya'da Panama şehrinden tutun çoğu yer yerle bir olmuş. Peki ne alaka iklim değişikliğiyle ilgili diyebilirsiniz. Ama şöyle en yalın haliyle anlatacaksam, böyle büyük patlamada volkanik aerosollerin yarattığı pus güneş ışığın yeryüzüne ulaşmasını az miktarda engelleyecek ve sonuç olarak geçici soğuma olacaktır. Kesin değil ama şöyle, iklim modellemesi Samalas yanardağın patlamasının küresel sıcaklıkları yaklaşık iki derece azaltmış olabileceğini gösteriyormuş. Hatta buzulların boyutunu büyüttüğü öngörülüyor. Ya da patlama sonrası buzun ilerlemesi iklim etkilerini güçlendirmiş veya uzatmış olabilir diye de düşünülüyor. Demin de bahsettiğim bin üç yüz on beş yağışları da küçük buzul çağının başlangıcı olarak gösteriliyor. Olay şöyle, bin üç yüz on beş bin üç yüz on yedi yıllarında büyük kıtlık yaşanıyor. Bu büyük ölçekli krizin ilkiydi. Avrupa bin üç yüz yirmi iki yılına kadar toparlanamamış. Hatta büyük kıtlığa yedi yıllık kıtlık da deniliyor. bin üç yüz on beşte bahar ayında şiddetli yağmur yağmaya başladı ve yaz ayında da devam etmiş. Bu yüzden tahıllar olgunlaşamamış, hayvanlara yem tedarik edilememiş. Hatta o dönemi yaşayan kişiler şöyle yazmış. Saman suyun altında o kadar uzun zaman kaldı ki Ne biçilebildi ne de toplanabildi ve ürün de olgunlaşamadı. Tabii besin fiyatları da yükselmeye başlamış. İngiltere kıtlığın başlangıcından üç ay sonra fiyatları ikiye katlamış. Buğday fiyatları yüzde üç yüz yirmi artmış. Kısacası insanlar yiyecek hiçbir şey bulamamaya başlamış. Düşünün, insanlar ormanlara gidip ot, kuru yemiş, kabuk toplamaya başlamışlar. Pluscarden Kroniğinde şöyle bilgiler yer alıyor. İskoçya Krallığı'nda öyle bir kıtlık ve yiyecek yokluğu yaşandı ki insanlar ot ve diğer murdar hayvanların etlerini yemek zorunda kaldılar. Bristol Kroniğinde ise daha fena şeyler bildiriyor. Yaşayanların ölüleri gömmek için yeterli kıtlık, at eti ve köpeklerin eti iyi et kabul ediliyormuş. Hatta bazıları kendi çocuklarını öldürüp yemişler. Diğer kroniklerde ise şöyle bildiriyor. Aileler çocuklarını saunalara kilitlediler. Boğulmaları için ya da çocuklarını kendi başlarına bırakıp kaçmışlar. Şöyle bir dipnot da vermek istiyorum. Hansel ve Gretel hikayesini çoğumuz biliriz. Nasıldı hikayesi? Hansel ve Gretel fakir bir oduncunun çocukları. Oduncunun eşi, yani çocukların annesi aç kalmaktan korktuğu için eşiyle birlikte çocuklarını ormana götürüp kaçıyorlar. Yani çocuklarını terk ediyorlar. Sonra şekerden yapılmış evi görüyorlar. Evin sahibi cadı bunları evine alıyor. Cadının amacı ise çocukları şişmanlatıp yemekti. Sonra Gretel cadıyı fırına itiyor, öldürüyor. İşte cadının hazinesini alıp kardeşiyle kaçıp ailesinin yanına gidiyorlar. İşte bu masal folklorcu Jack Jobs'a göre Orta Çağ Almanya'sında ortaya çıkmış. Tarihçiler bu yamyamlık olayın üzerinde çok durmuşlar. Yani gerçekten Allah'ım kimseyi açlıkla sınamasın. Düşünün, bu kıtlığın nüfusa etkisi kara vebanın nüfusa etkisi kadarmış. Ve bu dönemin, yani bin üç yüz on beş bin üç yüz yirmi iki yılları arasında yüksek suç oranı, hastalık, kitlesel ölüm ve yamyamlık sorunları da artı olarak ön planda görülmüş. Soğuma olayına geri dönersek Avrupa'da neler olmuş? Baltık Denizi iki kere donmuş. Tabii kanallar, nehirler de donmuş. İzlanda'nın ve İskandinav'ın nüfusu yarı yarıya azalmış. Nedeni ise açlıktan ölmüş olmaları. Kar fırtınaları daha sık ve daha şiddetli olmuş. Hastalıklar başlamış, işsizlik ve ekonomik zorluklar yoğunlaşmış. Topluluklarda ise soygun, cinayet, cinsel suçlar artmış ve çok ilginç ki büyü olayları artmış ve tabii ki Orta Çağ cadı avı da bu dönemde çıktığı inanılıyor. Küçük Buz Devri'nden önce büyücülük önemsiz suç iken bin üç yüz seksenlerde başlayarak ilk sistematik cadı avları bin dört yüz otuzlarda başlamış ve bin dört yüz seksenlerde cadıların kötü hava koşullarından sorumlu tutulması istenilmiş. Yani Küçük Buz Devri'nin doğrudan veya dolaylı sonuçlarından cadıları sorumlu tutmuşlar.
Kuzey Amerika'ya bakarsak daha sıcak ve daha soğuk zamanlar geçirmişler. Aynı şekilde kıtlık başlamış ve Kızılderili nüfusunda azalma olmuş. İngiliz sömürgecilerle yerli Amerikalıların arasında çatışmalar yaşanmış. Kızılderili şehirler yok edilmiş. Savaş iklimle karışınca sıtma hastalığı bayağı can almış. Asya'da özellikle Çin'de sürekli kasırga hava olayları yaşanmış. Afrika'da ise bir derecelik soğuma yaşanmış ve Etiyopya ve Kuzey Afrika'da kalıcı kar oluşmuş o dönemler. Nijer Nehri taşmış. Bunları böyle tek tek anlatmayacağım ama son olarak Osmanlı'da neler yaşanmış? Osmanlı İmparatorluğu'nun hakim olduğu Balkanlar, Anadolu ve Mezopotamya bölgeleri farklı sonuçlar doğurmuş normal olarak. Şimdi iklim değişikliği Osmanlı'yı şöyle etkilemiş. bin üç yüz seksen bin dört yüz otuzlara kadar Teselya ve Selanik'e Osmanlı akınları başlamış. Selanik'te ticaret limanı durmuş. Romanya'da tahıl ihracatı durmuş. bin beş yüz iki bin beş yüz beş arası full yağmur yağmış. Beyşehir Gölü taşmış. Konya sahrası sular altında kalmış. bin beş yüz elli beşte bin beş yüz elli altı senesinde Edirne'de soğuktan kıtlık yaşanmış. Halkın bir kısmı ölmüş. bin beş yüz yetmiş bir bin beş yüz yetmiş ikide Kuzey Anadolu ve Bulgaristan'da çoğu hayvan donarak ölmüş. bin beş yüz yetmiş birde selden dolayı Karasu'da Lütfü Paşa Köprüsü yıkılmış. bin beş yüz yetmiş ikide Belgrad'da Osum Nehri taşmış ve o tarihlerde İstanbul'da dört yüzden fazla ev yıkılmış. bin beş yüz yetmiş üçte İstanbul'da iki gün boyunca kar fırtınası yaşanmış ve esnaflar bundan pay çıkarmaya çalışmışlar her zamanki gibi. Zahire yoktur diyerek narhı fiyatlandırmaya uğraşmışlar ama padişah bunu engellemiş. Mesela Tokat'ta eskiden bir kilo arpanın fiyatı beş dirhem iken kıtlık döneminde elli dirhem olmuş. İstanbul'da gıda sevkiyatına ket vurmuşlar. İstanbul en çok da bin beş yüz yetmiş dört bin beş yüz yetmiş yedi yıllarında ciddi kıtlık yaşamış ki üçüncü Murat tahta çıktığı yıl havada daha da soğumuş, ekmek kıtlığı başlamış. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde yazılanlara göre Erzurum o kadar soğumuş ki bir ay boyunca şehirden çıkamamış ve yazılarına göre ihtiyarlar kırk yıldan bu tarafa böyle soğuk görmedik diyerek şehadet etmişler. bin beş yüz yetmiş sekizde Karadeniz'in esir pazarı olan Kefe'de yerliler karınlarını doyurmak için kendilerini ve aile bireylerini satmak zorunda kalmışlar. Yıldırımlar çoğalmış. bin beş yüz seksen ikide Eylül ve Ekim başlarında İstanbul'a bir günde yetmiş dört defa yıldırım düşmüş. bin beş yüz seksen beş yılında Edirne'de su kıtlığı olduğu için değirmenleri çalıştıramamışlar ve un kıtlığı olmuş. bin beş yüz doksan üç bin beş yüz doksan dörtte koyun kesimi yasaklanmış ve o dönemler Mısır'da yamyamlık başladı haberleri dolaşmaya başlamış.
bin beş yüz doksan beşte ise don yüzünden Padişah Fatih Camisi'nde cuma selamlığına çıkamamış ve soğuk yüzünden üçüncü Mehmet'in kılıç merasimi ertelenmiş. bin beş yüz doksan altı yılının yaz ayında İstanbul'da ciddi sular çekilmiş ve her yer kurumuş. Hatta on Mayıs bin beş yüz doksan altıda ikinci Mehmet'in davetiyle halk yağmur duasına çıkmış. bin altı yüz bir bin altı yüz iki yıllarında iki bin Osmanlı askeri donarak ölmüş. Zaten bin dokuz yüz doksanda Amerikalı profesör Peter Ian Kuniholm Türkiye'de ağaçların halkalarını inceleyerek iklime dair bilgiler ortaya koymuş. Mesela Celali isyanları döneminde iklim çok sıcak olmuş. Küçük buzul çağın en büyük etkisi on altıncı yüzyılda hissedilmiş. Halil İnalcık'a göre ise eski dönem seyyahların ve arşiv bilgilerine göre bin beş yüz altmış dört bin altı yüz on iki yıllarında büyük kuraklık, kıtlık yaşanmış. Sonuç olarak küçük buzul çağın varlığı bin dokuz yüz elli yıllarında keşfedildi ve soğuklar uzun seneler boyunca kesintisiz yaşanmamış. Zaman zaman çok soğuk olmuş, zaman zaman çok sıcak dönemler olmuş. Fark ettiyseniz iklim değişikliği etkisini sadece sıcaklık artışları veya soğuklukla göstermiyor. Kuraklık, seller, şiddetli kasırgalar, yani çeşitli hava olaylarında etkili oluyor. Artı olarak su kıtlıkları, ormansızlaşma, hastalıklar meydana çıkıyor. Toplumsal suçlar artıyor. Toplum günah keçisi arıyor, cadı avı gibi. Yani iklim değişikliği aynı zamanda dünyanın düzenini tamamen değiştiriyor. Küçük buzul çağın bana göre tek artısı insanların düşünceleri değişmiş bu çağda. Dogmalara inanmamayı, sorgulamayı öğrenmişler. Krallara, kraliçelere veya din adamlarına körü körüne inanmamayı, bağlanmamayı öğrenmişler. Bence çok güzel bir şey. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki podcast'imde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.